Hayatta her birimiz için farklı yollar çizili. Ancak başarı sadece bir hedef değil, bir yolculuktur. Bu yolculuk cesaretle, azimle ve asla vazgeçmemekle doludur. Şimdi derin bir nefes al ve hazır ol. Çünkü hayat seni zirveye taşımaya hazır. Zorluklar hayatta kalma testleridir. Seni zayıflatmaz, seni güçlendirir. Her tökezlediğinde kalkıp daha güçlü adımlar atarsın. Başarı sadece kazandığın zaferlerden değil, atlattığın fırtınalardan da oluşur. Unutma, güneşin doğuşu en karanlık anlardan sonra gelir. Başarı bir gecede gelmez. Her gün attığın küçük adımlar büyük bir zaferi oluşturur. Disiplin hayallerine giden yolun temel taşıdır. Eğer inanırsan ve çabalarsan yapamayacağın hiçbir şey yoktur. Vazgeçme. Çünkü yolun sonunda seni bekleyen ödül buna değer. Düşün, dünyayı değiştirenler asla pes etmeyenlerdi. Steve Jobs hayal ettiği ürünler için yıllarca mücadele etti. Oprah Winfrey defalarca reddedildi ama asla vazgeçmedi. Onların farkı neydi? İnanç ve azim. Başarılı insanlar zorlukları bir basamak olarak kullananlardır. Sen de onların bir parçasısın. İçindeki potansiyel bir tohum gibi büyümeyi bekliyor. Kendi hikayeni yaz. Şimdi harekete geç. Bugün başla. Çünkü senin yapabileceklerin sınırlarının çok ötesinde. Başarı seni bekliyor. Tek yapman gereken adım atmak. Hayallerine ulaşmak için bugün bir şey yap ve asla unutma. Başarı sadece senin hikayendir. Şimdi sıra sende.